Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarımın içi. Bugünkü amacımız ikinci oyunu bir şekilde oynamış, biraz bilgi sahibi edinmiş ve birinci oyuna da giriş yapmak isteyen arkadaşlara ufak tefek bilgiler vermek olacak. Bunlar ufak tefek diyorum ama oyunun başında muhakkak işinizi gayet kolaylaştıracak ipuçları. Tabii ki hepsini ele almak mümkün değil. Atladığımız, söylemediğimiz muhakkak olacaktır. Ama benden ne çıkarsa diyelim. Bir de yine ufak bir parantez açalım. Arkadaşlar burada söyleyeceğim yollar, yöntemler genel olarak girişte geçerli. Yani daha sonrasında oyunun sonunda çok çok daha farklı mekanikler açılacak. Birçok yan yolunuz olacak. Süreci hızlandıran, kolaylaştıran veya istisnalar yaşanacak. O yüzden onlara çok girmeyeceğim, yoksa video bitmez. Zaten o zaman yeni oyuncu kaçacak bunları duyunca. Halbuki onun işine yarayacak, işini kolaylaştıracak birçok şey. Ama bilgi bir anda yüklenince trafo yanacak ve doğal olarak oyundan soğuyacak. Hiç gerek yok. Peki neyle başlıyoruz? Taş sistemi. Taş sistemi daha farklı işliyor. Uncut olarak düşmüyor. Direkt taşın kendisi neyse aktif, destek ya da aura taşı olarak. Burada spirit taşı yok, aura taşı var. Aynı görevi görüyorlar ama. Neyse o şekilde düşebiliyor. NPC'den satın alabiliyorsunuz ya da NPC size bir görev ödülü olarak sunabiliyor. Bu taşların seviyesi genelde düşük seviyede oluyor. Siz canavar öldürerek bu taşların seviyesini arttırıyorsunuz. Buna destek taşları da dahil. İkinci oyunda destek taşının seviyesini arttırmıyorsunuz. Burada arttırıyorsunuz. İkinci oyunda destek taşına quality bağlamıyorsunuz. Burada bağlayabiliyorsunuz. Yer yer bağlamasanız da olur ama çoğunlukla gerekiyor. Çünkü bir güç veriyor size. Genel olarak taş sistemi böyle işliyor. Dediğim gibi NPC'lerden de satın alabiliyorsunuz. Her bölümde iki çeşit NPC olacak.
What little help I can offer is yours.
Bir tanesinden gidip o bölgeye özel taşları alabiliyorsunuz. Bir görev olarak mesela bir görev ödülü olarak taş sunacak sana 5-6 tane. Sen birini seçebiliyorsun sadece. Ama 3 tanesini birden almak istiyorsun. Merak etme, diğer 2 tanesini sonra uğrayıp ilgili küçük para birimini vererek satın alabilirsin. Şimdi taş sistemi böyle tamam temel düzeyde iyi güzel seviye falan atlattırabiliyorsun.
God hasn't abandoned us.
İstersen seviye atlattırmıyorsun da bu arada. Sağ tarafta çıkacak o seviye atlatma seçeneği. Orada artı işaretine, şuradaki gibi artı işaretine sağ tuşla basarsan o taşları buraya atar. Bu taşları bir daha sana çıkarmaz seviye atlattırmak için. Sen eğer sonradan yine devam etmek istiyorsan seviyesini de arttırabilirsin. Neden abi arttırmıyorsun dersen, kimisi mana bedelini gereksiz yere arttırıyor. Kimisi zaten gerekli gereksinimi ilerleyen bölümlerde karşılayamayacaksındır. O yüzden atlattırmıyorsundur. Kimisinde de seviye 1, seviye 5 yetiyordur sana ya da bir combo yapmak istiyorsundur. O seviyede kalmalıdır zaten. Ama ana beceri, kıl yöntü, bunları tabii ki atlattırıyoruz. Destek taşlarını vesaire. Delik sistemi tamamen farklı çalışıyor. Delikler eşyaların üzerinde, taşta değil.
3 işlem yapmak zorundasınız. Eşyanızda gerekli sayıda delik açmak. Onun için Jeweler Orb'a ihtiyacınız var. Açtığınız delikleri birbirine bağlamak zorundasınız. Yoksa destek taşları çalışmaz. Onun için Orb of Fusioning var. Ayrıca zaten temelde bu taşları o bölgeye ilk yerleştirebilmek için de renklerini ayarlamanız gerekiyor. Onun için de kromatik orbumuz var. Eşyaları da yine temel düzeyde alalım. 2 elli silahlar 6'ya kadar gidebiliyor delik sayısı. Tek elli silahlar 3, kalkanlar 3, başlık, ayakkabı, eldiven 4, göğüs zırhları da 6. Bunlar kumar abicim. Denemekten başka yapacak bir çareniz yok. Oyunun başında bu kumardan uzak kalabilmeniz için başka bir NPC'miz yine aynı şekilde var. Her kasabada, köyde benzer bir NPC olacak. Silahları delikli halde satabiliyor. Renkleri size uygun gelebilir. Ayakkabı, pabuç, göğüs zırhı, başlık bakabilirsiniz. Yine o az önceki gösterdiğim bu NPC kafasında, yani taş satan NPC genelde diğer gerekli eşyaları satar. Bir kolye satar, bir yüzük satar, bir büyü silahı satar, kemer satar ya da iksirlerinizi de güncellemeyi unutmayın. İksirlere de birazdan gireceğiz. NPC kontrolünü unutmuyoruz. Bir yandan taşlarla eşyalarla bağlantılı olarak anlatayım. Stokları seviye başına değişir. Siz seviye atladıkça onların stokları değişir. İhtiyacınız varsa her seviyede gidip bir kere bakın derim. Bu 3 orb'u unutmuyoruz. Renkler neye göre değişiyor? Renkler direkt eşya alt türüne göre değişiyor abi. Bu eşya mesela bakıyorum aynen gösteriyor. Armor Evasion. Kısacası burada mavi ve kırmızı, mavi demişim, kırmızı, kırmızı altını çiziyorum. Kırmızı ve yeşil rengin gelme ihtimali daha yüksek. Mavi renk gelmez diye bir şey yok, gördüğünüz üzere var. Ama bunun ihtimali düşük. Kırmızı taş, kırmızı renk, kırmızı taşları yani strength tabanlı, yeşil dexterity ve mavi büyü daha çok intelligent tabanlı. Bunlar en nihayetinde building gereği şeklinde bağlamaya çalışacaksın abicim. Ve tabii ki de 6 tane bağlamaya çalışıyorsan en zoru o kumar. İşi ileride kolaylaştıracak yöntemler var. Girmiyorum. Para birimlerine gelmişken tabii 800 trilyon tane para birimim var. Ama önemli olan oyunun başında sana lazım olacak olanlar şu üçü. Scroll of Wisdom, bu oyunda tüm eşyaları açan bir NPC yok. Sen tek tek açmak durumundasın. Portal beleş değil. Evet, bir tuşa bağlayabiliyorsun ve otomatik o tuşa bastığında açılıyor portal ama çantanda portal scroll varsa. Yoksa no no no. İleride bir taş elde edebiliyorsunuz. Buna ihtiyacınız kalmıyor ama bu da delik yer. O taşta delik yer. Buraya yerleştirmeniz lazım. Onu da belirtmeden edemeyeceğim. Dediğim gibi mananızdan yer, spirit bölgesi yok. Taşların, aura taşlarının belirli yüzdelerde alabiliyor ya da direkt rakamsal olarak alabiliyor. Onu ayarlamak durumunda kalıyorsunuz. Bu takip edeceksiniz. O yüzden çok sıkıntı olmaz.
Bunlara ek olarak hikaye kısmında neleri en çok kullanacaksınız? Tabii ki Transmutation, bu bildiğiniz bir şey, anlatmayacağım. Augmentation bildiğiniz bir şey, anlatmayacağım. Olmayan iki tane önemli unsur. Alteration Orb, bu mavi özellikleri rastgele değiştiriyor. Evet, değiştirebiliyorsunuz bu oyunda mavi özellikleri. Ayrıca ona ek olarak beğenmediysen tekrar beyaza çekip tekrar oradan maviye bağlamak istiyorsan ya da eşya sarı düşmüştür, onu beyaza çekip maviye bağlamak istiyorsan Scouring adı altında bir orbumuz var. Bu eşyadaki tüm özellikleri siler ve beyaz haline dönüştürür. Mavi ya da sarı fark etmez. Unique'ler tabii ki geçerli değil bu konuda. En çok bunları kullanacaksınız. Diğerlerine girmiyorum. Diğerlerini çok bilmeniz de gerekmiyor şu aşamada. Siz en başta bunları bilin. Bunlarla gerektiği yerde oynayın. Ki bunlar dediğim gibi zaten temel seviyede NPC'lerle alışveriş yaparken kullanacağınız eşyalar. Altın daha yok. Altın daha sonra gelecek. Daha doğrusu altınla kumar oynayabileceğiniz ya da altınla karakterinizi sıfırlayabileceğiniz mekanikler belirli NPC'lere bağlı. Onlara şu an girmiyorum. Eşyalar, taşlar bu şekilde hemen yol üzerindeyken iksirlerimize girelim. Can ve mana iksiri dışında charmlara benzer şeklinde işleyen ama charmlardan daha güçlü diyebileceğimiz fayda temelli utility dediğimiz iksirler var. Bunları kullanmak için illa bir koşula, yani düşman sana vursun da ondan sonra devreye girsin diye çok bir şeyin yok. Sen kendin de kullanabiliyorsun. Bu mesela hareket hızı veren bir iksir. Sen direkt %40 hareket hızı istiyorsan tuşa bas ilgili koyduğun bölgeye, o hareket hızını ilgili saniye boyunca kazanıyorsun. Tabi bunların altındaki özellikleri de işte bu Alteration Orb'la bilmem neyle değiştirebiliyorsunuz. Build'iniz ne istiyorsa, ne gerekiyorsa, o anda ihtiyacınız neyse ona göre ayarlamaya çalışıyorsunuz. <clears throat> Örnek veriyorum, armor veren var, elementler veren var, chaos direnç veren var, spell suppression veren var. Düşmanların aynı zamanda bu oyunda düşmanların içinden de geçebiliyorsunuz bu iksir sayesinde. Daha doğrusu phasing diye bir sistem bu. Ama bunu en basit oyunun başında gidip abi şovunu da yaptı ağzımıza, gidip bu iksirden beleşe alabiliyorsun. Böylece düşmanlara takılmak gibi bir şey yok. Body blocking yapmıyorlar. Bedenleriyle seni engelleyemiyor düşmanlar. <coughs> Evet, orblar ve iksirleri de biraz söyledik, anlattık. NPC alışverişini de aslında aradan çıkardım. Çok iyiyim. Harikayım gerçekten. Nazar değmesin. Bir sonraki durağımız <coughs> Hideout olacak. Neden? Çünkü bunu daha rahat göstereceğim.
Rün sistemi yok. Rün sisteminden daha iyisi var. Crafting bench'iniz olacak. Eşya oluşturma tezgahınız. Oyunda hikaye bölümünde ilerlerken büyük mermer taşlara denk geleceksiniz. O taşları tıklıyoruz abi. Kesinlikle unutmuyoruz. O taşları tıklıyoruz. O crafting recipe yazacak zaten. Bu ilgili eşya oluşturma tariflerini buraya atacak. Bu sizin o sezon boyunca sürekli kullanabileceğiniz şeyler olacak. Karakterinizi değiştirseniz de. Burada birikecek hepsi sezon bitene kadar. Bunlardan eşya başına bir tane koyabiliyorsunuz ama değiştirebiliyorsunuz ilgili eşyada. Tabii ki daha fazla da koyabiliyorsunuz daha sonra ama başka bir mekanikle. Siz şimdilik bir tane bilin. Örnek veriyorum, baltanda düz fiziksel hasar var. Attack speed var ama yüzdeli fiziksel hasar eksik. Gel burada yüzde bilmem kaçla yüzde bilmem kaç arasında ekle. Değil mi? Burada arama da yapabiliyorsun zaten. Al. %95'te 105 arasında fiziksel hasar ekle. Süper. O balta seni belli bir süre götürür. Tam tersi attack speed'in yok. Gel buradan attack speed ekle abicim. Direkt speed yazarsak daha rahat olacak galiba. Hareket hızı da ekleyebiliyorsun botuna. Çok büyük fantastik bir kolaylık. Attack speed suffix olduğu için tabi %20'ye kadar attack speed koyabiliyorsun bir Exiled Orb verdiğinde. Normalde ikinci oyunda Exiled Orb atıp attack speed gelmesi için Allah'a dua edersin ya da Buda'ya ya da artık Satan mıdır nedir neye inanıyorsan. Burada öyle bir şey yok. Burada crafting bench'i dua etmene bile gerek yok. Kullanman yeterli abi. Onu sev, temizle, bakımını yap. Gerisi önemli değil. Cast speed eklemek istiyorsun. Peki. Burada eşya türlerini bile seçebiliyorsun. Yüzükleri neler ekleyebilirsin. Kalkanları neler ekleyebilirsin. Gibi gibi gibi. Bu sizin oyun boyunca dostunuz olacak. Oyunun sonunda da bunu daha farklı eşya oluşturma sistemleri için kullanacaksınız. Ama oyunun başında özellikle büyük bir dost. Özellikle direnç düzenleme konusunda. Bir dirence ihtiyacın var, sonra o dirence ihtiyacın kalmadı, değiştirebiliyorsunuz dediğim gibi ama birle sınırlı. Gidip eldivene buz direnci koydun, sonra aleve ihtiyacın oldu. Gelip burada alevi seçtiğin zaman bedeli neyse onu verdiğin sürece hiçbir sıkıntın yok. Kademeleri var. Kademeler hemen en yüksek kademede başlamıyor. Bölge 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 açarak ilerliyorsun. Ama muhteşem bir sistem o açıdan. Oyunun başında eşya oluşturmada işinizi son derece kolaylaştıracak bir sistem var. O da Vendor Recipe dediğimiz kısım. Yani satıcılara gidip belirli eşyalar verdiğinizde, satmaya çalıştığınızda size düz normal hali o eşyayı satarken vereceği normal şeyler yerine başka değerli unsurlar sunacak. Örneğin hareket hızlı bir mavi bot istiyorsanız burada tarifi var abi. Bu tarifi gerçekleştiriyorsunuz ve hareket hızlı bir bot elde ediyorsunuz. Fiziksel hasarlı bir silah dövmek istiyorsunuz, yapmak istiyorsunuz.
Gidip belirli şeyleri o satıcıya, ilgili X bir satıcı, daha doğrusu ilgili demiyorum, X bir satıcıya o belirli eşyaları satmaya çalıştığınızda size yüzde hasarlı, yüzde fiziksel yüzde hasarlı bir balta, gürs neyse onu geri verecek. Yüzüğünüz, örnek veriyorum, bir tane alev direnci veren yüzük elde etmek istiyorsunuz. Düşmedi, NPC de satmıyor. Bir Iron Ring, bir tane herhangi kırmızı taş, hop Ruby Ring'in oldu. Büyücüsün, işte alev becerilerine artı veren bir asa, bir başka bir silah yaratmak istiyorsun. Abicim onun da tarifi buradadır. Geliyorsun, onu araştırıyorsun, neyse tarifi buluyorsun ve oyunun başında direkt aşırı güçlü bir silaha kavuşabiliyorsun. Gibi gibi gibi. Burayı daha da kurcalamak size kalmış. Bu kısmı bağlantı bölümüne yerleştiririm. İngilizce kullanmak çok hoşuma gitmiyor ama yani vendor recipe yazıyor. Yani satıcılarda kullanabileceğiniz tarifler diyelim bunların normalde Türkçesi ama what can I do sometimes? Vendor recipe yazıp iki nokta koyup bu bağlantıyı ilginize sunarım. Arz ederim efendim. Arz ederim canlarım için. Ufaktan pasif sistemini anlatalım abicim. Tabii ki yine devasa bir ağacımız var. Fakat bu sizi korkutmasın. Aynı mantık. İlgili bölgede takılıyorsunuz daha çok. O bölgede ne varsa onları toplayacağız. Devasa olması bu oyunda çok büyük bir avantaj. Bu oyunda çünkü çok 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 fazla can alabileceğiniz yer var. Bir. İki, bazı sorunlarınıza hızlı şekilde çözümler üretebilecek all resistance veren düğümler var ya da B sadece ilgili bölgeye direnç verenler var. Büyük düğümler daha da fazla doğal olarak daha da çılgınlar var. Örneğin bunu seçtiğiniz zaman hiçbir şekilde altında stun yemiyorsunuz, afallamıyorsunuz artık. Dezavantajı var ama bu karakter için önemli değil. Evasion kullanmıyor zaten. Buna ek olarak mastery'ler var. Hemen şuradaki baltadan gösterelim. Bu iki ortanca düğümden herhangi birini aldığınızda burada mastery seçeneği açılacak. Bu düğüm başına sadece bir tane seçebiliyorsunuz. Burada zırt pırt 3-5 tane alamıyorsunuz. Ama gördüğünüz üzere son derece güçlü etkiler var. Rage kazanabiliyorsunuz baltalarla. Baltalar kullanırken kanatmanız daha hızlı uygulanabiliyor gibi gibi gibi. Aynı şekilde burada başka bir X Mastery daha var. Yukarıda bir tane seçtiniz. Onu zaten burada seçtiniz diye gösterecek. Ardından gelip burada ikinciyi de seçebiliyorsunuz. Kısacası Mastery sistemi ilerleyen kısımda sizin karakterinizin aslında lehine olacak. Ekstra güç kazanacaksınız. Daha önce yapamadığınız daha çok mekaniksel değişikliklere de imkan sunacak. Örnek veriyorum. Şuradaki şeyle artı 8 fire kazandın. Artı 1 maksimum fire kazandın. Buradan doğrucana maksimum element alabiliyorsun. Buradan maksimum element alabiliyorsun. Şu bölgeye gelirsen buradan kaos direnç alabiliyorsun. Burada örnek veriyorum auroların yani spirit taşların daha az kaynak kaplayabiliyor. Yani mana kaplayabiliyor. Kısacası aslında pasif ağacının böyle büyük olması her türlü %1500 oyuncunun lehine diyelim abi. Tamam. Pasif ağacından korkmayın. Zaten build takip edeceksinizdir çok büyük ihtimalle. Kendiniz de keşfediyorsanız çok daha eğlenceli şeyler keşfedeceksiniz. Ona göre. Bir yerde bu ablayla denk geleceksiniz. Bu ablanın ufak bir görevi olacak ve o abla size buradan temel düzeyde tüm taşları satacak abi. Gördüğünüz üzere seviye 1 bu taşlar. Siz seviyesini arttıracaksınız demektir. Tamam. Taş sıkıntınız da bir yerden sonra kalmayacak yani. 6. bölümde. Hadi spoilerını da verelim. Peki yükselme nasıl abi? Ben nihai güce ulaşmak istiyorum. Ben Süpermen olmak istiyorum. Havada osurmak istiyorum. Havadayken arkadaşlarıma asker selamı vermek istiyorum. Bunun için süper güce ihtiyacım var. Tabii ki de alabilirsin. Tabii ki bunların hepsini yapabilirsin. Fakat belirli koşullar temelinde. Burası gideceğiniz yer. 3. bölümde buraya gidebiliyorsunuz. Fakat buraya gelmeden önce küçük testlere tabi olmanız gerekiyor. Bu testlerin de nerede olduğunu adam size bölüm ve o bölümdeki yer olarak söylüyor zaten. Giderek o testler azalıyor. En nihayetinde oyun sonunda bir labirente girmeniz gerekiyor. En zor hali diyelim. Oraya da bu simgedeki tablette giriş yapıyorsunuz. Boss'u yeniyorsunuz kısacası. Bozmayacağım, spoiler vermeyeceğim. Sadece şunu bilin yeter. Shikama ya da Ultimatum kadar zor değil. Tamam. Yükselme mekaniğimiz de böyle. Her bir labirent başına 2 puan, 2 puan, 2 puan, sonunda 8 puana ulaşıyorsunuz. Abilerim, ablalarım, biraz da savaştan biraz temel düzeyde bahsedelim ve kapanışı yapalım isterim. Özellikle oyun başı yine. Tabi bu karakter hayvan gibi hızlı, hopluyor, zıplıyor ama sistem aynı olacak. Oyunun başında daha çok kaçınma yöntemi, siz fareyle hareket ettirip düşmanın saldırısını bekleyip ondan biraz kaçınıp en azından hasarı azaltıp kendi bir saldırınızı yapacaksınız. Sonra birkaç seviye sonra belirli hareket becerileri kazanacaksınız. Mesela Frostblink gibi, Dash gibi, efendime söyleyeyim Leap Slam gibi. Leap Slam'in buradaki hareket hızını görebiliyorsunuz değil mi? Oyun sonu ise bu beceriler temelinde dönecek bosslarda. Çünkü bosslar ona göre tasarlanmış. Burada yuvarlanma yok. Doğal olarak bosslar daha çılgın saldırılarda bulunacak. Bu bir avantaj, bir dezavantaj. Oyunun genelini %99,99'unu çok daha seri bir şekilde oynuyorsunuz gördüğünüz üzere. Evet doğrudur. Ama bosslar da ona göre acımasız olacak. Çünkü sizin de bu tarz imkanlara erişiminiz olacak. Ona göre. Artısı eksisi kendince.
Dövüşte genel olarak böyle gidiyor ama oyunun başında zorlanacaksınız. Ölmemek için gelip aha böyle tank gibi karşısında durmayın abi düşmanların. Mavi düşmanların ve sarı düşmanların özellikle. Hadi normal düşmanlar toplu bir şekilde size arada saldıracak. İksirle, can iksiriyle bunu bertaraf edeceksiniz ama mavi düşmanlara öyle mal gibi durursan, hiçbir şey yapmadan, hiç onları kenara arkana takmadan giderse yapmadan saldırmaya çalışırsan 3-5 vuruşta öleceksin oyunun başında. Tamam. O yüzden hemen ölme diye şöyle bir gelsinler, bir vuruşunu yapar gibi yap, kandır onları, ondan sonra sana ağızlarını çak. Ve bu beceriler önemli olacak. Her build'in kendine göre bir sistemi var. Burada özel olarak şunu alın bunu alın demeyeceğim. Build'ini takip et. Build'ini nereden takip edebilirsin? Türk yayıncılardan muhakkak birinci tercih ne olur diye düşünüyorum, Türkçe içerik açısından. Ama İngilizce'de benim için sorun yok acı diyorsan temel düzeyde Maxroll'e bakabilirsin. İyi Path of Exile yazarları var orada. Bu adamlar zaten YouTube'da da takılıyorlar, Twitch'te de takılıyorlar. İşte minyon severler Gezi TV'ye bakabilir. Genel olarak düz düzey, düz basit başlangıç seviyesi istiyorsanız Zize falan bakabilirsiniz. Gorotta, Morotta, şunlar bunlar, Orotto. Birçok birçok kişi var. Orada önemli olan leveling kısmını seçmeniz abi. Endgame build'lerine bakmayın, üzülürsünüz. Diyelim ben ne yapıyorum? Ben YouTube'da ve Twitch'te canlı yayınlara devam ediyorum. Önceliğiniz muhabbet sohbet, ondan sonra oyunu öğrenmekse başımın üstünde yeriniz var. Armut ikram edeyim, erik ikram edeyim. Ama amacınız beni soru bankası gibi kullanmaksa aradığınızı pek bulamayacaksınız. Buna rağmen dediğim gibi amacın sohbet muhabbet temelindeyse buyur gel abim, çayın kahven benden, yer yerde sen bana ısmarlarsın. Tamam. Oyun oynayacağız. Bu akşam çıkıyor zaten malum. En azından belli bir süre yardırmayı düşünüyorum. Yardırmaktan kastım, ben hiçbir zaman, beni biraz tanıyan bilir, böyle işte yarışayım edeyim kimileriyle değil. Yardıracağız kendi çapımızda. Eğlenerek. Eğlenerek. Olay bundan ibaret. Gelin muhabbet sohbet edelim ya. Ya her şey oyun değil. Yani oyun tabii belirli ölçüde var ama aracı o. Nihai amaç benim bu tatlılık yani. Öpüyorum hepinizi. Şimdiden keyifli oyunlar oynayacak olanlara, oynamayacak olanlara da hayatında başarılar. Baş baş.